Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Granny oynuyoruz arkadaşlar. Ben biraz
Korkuyoruz.
bir şeyler
Çünkü şu anda gecenin 10'u. Gecenin körü.
gece şu an saat 1, 22 Haziran Pazar.
Bilmiyorum ben.
Siz bunu 22 Haziran bilmem saat kaçta izliyor olacaksınız. Ben şöyle birkaç şey açmıştım. Önceden yapmıştım. Şu an saat 1. 1'e 12 geçiyor. Ay çok korkuyorum. Şimdi örümceğin yanına gideceğiz. Hani nene var ya, onun yanına gideceğiz.
Önce yanı... Aaaa!
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ay.
Yani ben çığlık atabilirim. Biraz sessiz olmamız lazım. Çünkü anneler her an uyanabilir, sessiz ol. Ay bismillahirrahmanirrahim. Neden ben en başlarda da bu kadar yüksek sesle konuştum bilmiyorum. Burası ne? Neyse. Şimdi sesler çok korkunç.
Nine geldiğinde ben bakmayacağım nine geldiğinde.
Ay ben senin tipini yerim. Tipe bak.
Oradan popo. Ben nine oradan geçtiğinden de
Şuradan. Sessiz ol biraz Lara. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. <gasps>
onu düşünemiyorum.
Korkuyorum. Sessiz olmamız lazım. Orada. Ay ay. Çok çirkinsin.
Oraya gidiyor, oraya gitti.
Öleyim mi?
Hayır. Öl. Benim bokuma karşı.
Aa yok. Sessiz olmalıyız.
Ben bakmayacağım.
Annem ya da babam her an uyanabilir. O yüzden sessiz olmamız lazım.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya, sizi ne kadar çok seviyoruz. Sizin için kendimizi riske atıyoruz.
Riske.
Riske.
<laughs>
Ay şöyle konuşamıyorum da bakın sizin yüzünüzden.
Sessiz ol. <gasps> Abo, ay geliyor, geliyor.
Ben ne gördüm, ben ne gördüm, ben ne gördüm.
Biz altımıza yapacağız şimdi. <laughs> Yakalanayım mı? Sessiz ol Lara, sessiz ol. Korkuyorsan bak.
Alabiliriz.
Korkuyorsan bakma.
Ay öyle öyle abicim. Nine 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 ne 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 ne.
Uhu, nene.
Ne adlı varlık. Lara çok, ay Winxy çok yavaş.
Gidip yakalanacağım ya.
Lara Winxy öleceksin. Winxy ben bak ölüm bokuma karşı Winxy.
Hayır bakma bakma bak. Bakma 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 Lara, bakma bakma.
<laughs>
Arkadaşlar şu an öldük, siz oraları gördünüz. İsterseniz bak yani zaten önceden bilgilendirme yapacağım ben. İsterseniz bakmayın. Korkunç anlar var çünkü. Ay. Hayır, son gün. Aşağı inmemeliyiz bence. Ay tablet uçuyor.
Sarhoş olduk.
Hayır, çok fazla yendik.
Sallanıyoruz.
7.
Sarhoş olduk. Sarhoş olduk.
Hayır be, yaralandık o yüzden.
Sarhoş olduk, sallanıyoruz.
Ya sarhoş falan olmadık.
Orayı açma, orayı alma, oraya açma. Ay!
Oraya şey yapmayacağım. Sen şu an ekrandan çok gıcık kaptım. Oyunu baştan başlatalım bence.
Bence de. Ama nereden olacaksın? Hayır, onu söyleme.
Sessiz ol.
Bak, Winxy bence en üst katta örümcek var ya, o sakin bir örümcek. Onunla
Ama hayır.
Sakin bir örümcek.
Tamam, sakin bir örümcek de. Ay bismillahirrahmanirrahim.
O ne diyeyim, o vahşi bir örümcek.
Aklım çıktı.
O ninekten çıkmış. Ruhunu teslim etmiş bir örümcek.
Şunu yanımıza alalım.
Aa,
Yüzüne sıkabiliriz mesela.
ya geberirsek yine?
Geberelim. Ya Lara.
Ben o kısma bakmayacağım.
Ay.
Haberin olsun.
Ya ben de bakmıyorum zaten. Gözlerimi kapatıyorum.
Arkadaşlar haberiniz olsun bakın.
Ay bir şey oldu zannettim. Lara hiçbir şey olmadı. Bakabilirsin şu anda.
Ben anneme seni söyleyeceğim. Uyansın söyleyeceğim.
Ya annem uyuyor.
Uyansın söyleyeceğim.
Bakma. Git.
Bana ne ya, korkuyorum. Ben de insanım. Ben de korkuyorum.
Ay yakalandık. Bu son günde ne yapacağız?
En baştan başla çıktık zaten. Arkadaşlar benim oğlum ödüm.
Of.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Altıncı şeyde yine mi açacak bizi bir yere? Ya neden olmadı?
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an Granny'siz oynuyorum.
Senin 7 şeyin vardı.
Tamam işte bu son gün.
Yo, 7 gün.
İşte.
Ah, sprey de orada kaldı onun.
Hayır. Neyse. Of.
Sana diyorum oraya girme.
Aklım çıkıyor.
Ben bakmayacağım.
Korkuyorum.
Korkmuyorum. Canavarlardan, ninelerden, Granny'nin ninelerinden.
Canavarlardan. Ay aklım çıktı.
Granny'nin. Ay çok ses çıkardık.
Harbiden annem uyanabilir.
Ay gözünü yiyeyim senin. Tontiş tontiş. Şimdi çok korkacağız.
Sprey burada.
Sprey orada, sprey orada.
Biz çıkacağız ve abla. Ay abla dedim. Nasıl abla mısın?
Ablam <laughs> zaten.
Ama ben Winxy'ye Winxy demek yerine abla diyorum. Abla.
Hayır, Winxy de zaten kanalda adım Winxy olarak geçtiği için.
Winxy.
Normalde Mi olarak geçiyordu arkadaşlar.
Korkuyorum.
Biz Lia ile yani Kit şu anki adı Kitty ile küsünce isimlerimizi değiştirdik.
Korkuyorum, korkuyorum.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Hayır ya, hayır ya. <laughs>
Ay.
Saat şu an bakın kaç.
Gecenin körü arkadaşlar, sizin için korka korka oynuyoruz.
Bakar mısınız saat kaç? Şu an ne oluyor?
Ay ne oldu? Burası 7 gün vardı.
Benim günüm bitmedi mi? Bu son gün.
6-7.
Tamam da.
Winxy sen 7. sınıfa geçti. Hala da mı bilmiyorsun ya? Hesaplaması yok bu çocuğun arkadaşlar. Tüfek yap. Tüfekle belki öldürürüz.
Ama hayır, tüfek yapmam için parçaları toplamam lazım.
Ben biliyorum parçasını, diğer parçasını.
Ya parçasının bir tanesi zaten şeyde nenenin yanında.
Yemin et. Ama ben nenenin yanına gitmeden aldım.
Sen nereden aldın?
Biliyormuşum ki.
Biliyor musun sanki?
Aşağı in.
Bir sus. Ben kendime göre hareket edeceğim.
O ne?
Sen karışma bana.
Arabanın içine binebiliyor musun?
Binebiliyorum.
Bin kaç. Akılcık mantık. Arkadaşlar kandırı gıcık oldum, çok kötü.
Şimdi... Evet, çok sinir bozucu. Çık gir mi yapsak?
Hayır.
Neden?
Winx'sin sen kafayı mı yedin?
Neden?
Winx'i de diyemiyorum. Ne biçim bir ad koymuş.
Winxy.
Winx'i.
Neyse ha neden?
Türkçesini söylemeyeceğim, çok kötü bir şey.
Yo hayır, Türkçesi.
Tüfeğin ben yarısını biliyorum ya ama bak.
Winxy'nin Türkçe anlamı mı var?
Yok mu?
Hayır, bir dakika bakalım hemen.
Ay videonun içine ettik. Çevrim içi. <laughs> Mitnik Winxy kalın.
Winxy Winxy demek.
Yok ya. Aa.
Arkadaşlar benim klavye bakın şurada.
Cinayet.
Winxy cinayet olarak algılıyor benim klavyem.
Bu klavye bir deli yardım.
Öyle bir klavye benim. Evet, Duolingo'nun tipi şaka mı?
Duolingo.
Ay biz şu an korku oyunu yerine neden şey yaptık?
Aa, Duolingo düzelmiş.
Neyse devam edelim.
Sen gecenin bir vaktinde oynadın mı?
Yo. Hayır, o kendi kafası. Ama konumuza dönelim biz. Bence çık gir yapalım.
Ay çok korktum.
Granny ile oynayalım. Ya çok bağırıyorsun.
Hayır.
Çok bağırıyoruz. Ay.
Ay.
Biz annemle babamı unuttuk o.
Daha. Ama onlar da çok büyük uykuya dalmış.
Harbiden bizim bu kadar ses çıkartmamıza uyanmadılarsa çığlık atayım mı? Atmayayım. Dur şimdi easy. Tamam. Sus.
Bak uyanmadı. Arkadaşlar yani çok büyük bir motor geçse uyanmayacaklar. Evet arkadaşlar. Daha bir. Neden en baştan başlar patlatsın gün bir.
İngilizcen yok senin. Sus artık.
Orada gün bir. Benim de İngilizcem var. Orada ne yazıyordu söyleyeyim mi? Gün bir.
Çünkü ben söylemiştim.
Diyor.
Şimdi Granny'ye yakalanmadan
Hayır. Bak Winxy oraya gir. Odasına gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahim. Şuraya gir. Şuraya. Ay, araya girecektim.
Ya bırak beni. Kaçacağım.
İşte geber. Bak abla. Granny de akıllı. Oradan çıkacak ya şimdi. Aa, akılsızmış. Aa, ilk defa akıl. <laughs> Ya korkmuyorum.
Bak yakalayamadı.
Aa, be.
Akıllıyım. <laughs>
Granny akılsız. Sana demiyorum. Granny akılsız.
Çıkayım mı?
Çıkmam. Granny? <gasps> Buradan girdi. Yani
Muhtemelen şu an Granny peşimizde. Ki bu müzik çalıyor. Bismillah.
daha
Hayır.
kız takla attırdı bize. Granny bizi gebertmesin diye kız takladı.
Saat 2'ye kadar uyumayalım, tamam mı?
Tamam.
Şu an saat 1:24 geçiyor. Ya da arkadaşlar şu an 1:40'a kadar videoyu devam ettireceğim.
Bir kırılacağım.
Sonra belki başka bir video çekebiliriz, değil mi?
Evet, değil. <laughs> Sen kafayı mı götürdün?
Gece 3'te PKX'de oynuyoruz, çekelim bundan sonra da. Bakalım garip bir şeyler olacak.
Hem ben de ışınlanırım belki sana.
Evet, beraber oynarız. Ay. Ha?
Kapan koydu. Kafası gidik. Benim zaten bir tek buna geliyor.
Ya.
Türkçem yok senin. Japonya ay.
Korece.
Korece konuşsana. Oradan bize gelecek.
Daha Korece dersimi tamamlamadan akıcı bir şekilde konuşmayı sevmiyorum.
Hazırı. Hazırı dedi şimdi top dedi.
<laughs>
Hani vallahi çok kamera arkası Winxy.
Evet, üçüncü gün.
Anne git anne lütfen. Anne video çıkarma anne git ya.
Yo annem, artık sessiz olur musun? Allah aşkına benim annemle babam ne zaman, şu an Lara ile konuşmalarımız arkadaşlar, biz boş verin. Annemiz ve babamız ne zaman
Sinek de yedi mi başı kulağımızda değil mi? Şimdi arkadaşlar biliyor muydu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Orada. Onu dedim ben sana. Sen mi kırdın? Bak. Dedim ya sana. Sen bana inanmadın.
Oha! Oradan çıktı o.
Oraya girdim. O gittikten sonra girdim. Ne göreyim? Vücut vardı. Kan dolu aşağısı.
Bu arada arkadaşlar bir dakika Lara, bir saniye.
Diğer yerime baktım kafa var.
Arkadaşlar eğer bu oyunu Yandex Games'tan oynarsanız kesinlikle banyoya girmeyin arkadaşlar. Çünkü banyoda aşırı fazla kan içeriyor. Banyo aşırı fazla kan içeriyor. Yani sakın Yandex Games'tan oynamayın. Aşırı korkunç.
Sonra da Granny. Aa, akıllı. Başka da gidelim. Başka da aşkım, başka da.
Gidemiyoruz.
Başka da. İşte gidiyorum.
<laughs> Bir de bakıyor. Şu an annemler uyanabilir. Bekle saat kaç? Oha, birazdan 00 oldu ya.
1 28. Yo. 1 00'ı geçtik sen. <laughs>
Hangi kafayı yaşıyorsun abicim?
Aynen.
Allah'tan yanımızda su depomuz var. Ben korkmadım değil. Eski veda.
Muhtemelen bu akşam uyuyamayacağım.
Ben de. Tüfeğin bir parçası.
Biliyorum da yani bu oyunu sıfırlayacağımız için sonuçta. Ay Allah kahretmesin. <laughs> Aklım çıktı.
Ay. Az önce polis geçti.
Bir saniye şimdi.
Daha kaç?
Gün 5. Son The last day.
Aa!
Bir dakika dur. The last day yazıyor. Son gün demek. The last day.
Sar.
Son gün. Allah'ım.
Winxy dikkatli ol. Ay Winxy. Çok güzel de söylemiyorum. Winxy. Aa.
Bir dakika ya, beni burada öldürmedim o. Bak o zile takılmadan.
Nasıl geçeceksin acaba? Orası komple onun dedi ki.
Bak zile.
Hı.
Şimdi aşağı gelsin bakalım sıkıyorsa. Dur ya, kapıyı
Şimdi bir tane vazo gibi bir şey düşür.
kapat. Ses çıkarmadı bu.
Aç ileriye git. Bekle bak. Winxy.
Bir dakika.
Gayet. <laughs>
Abo. Gel de beni öldür. Gel de beni öldür.
Winxy hani Winxy demek az zor geliyor ya bana.
Ay geldi vallahi da. Hiç korkmuyorum. Çünkü alıştım.
Gerçek hayatta olsa sen şu an hastanedeydin.
30 oldu. Yo ben gebermiştim direkt.
Selamını okuyorlardı şimdi. Kur'an-ı Kerim okuyor.
Ay bismillah. Bu ne? <gasps>
Ne?
Kafamızı kesecekler. Kafamızı kesecek.